Hasan baskısı vardı. Top dışarıda. Ferhat açtı oyun yönünü. Orada Halil vurdu. Top dışarıda. Top geçmedi. Ferhat dışarıda. Cihan. Keramettin. Pasını verdi Yunus. Top oyunda Yunus. Şimdi bıraktı. Top dışarıda. Yunus uzun oynadı Yunus. Cihan vurdu kafayı. Ozan rahat aldı. Melih. Orada Halil aldı topu şimdi. Halil. Halil baktı kaleye. Halil vurdu. Son anda Hasan. Hasan'dan harika bir çalım. Melih.
Aynı yer. Aynı yer.
Yuşa. Erdal. Melih uzun oynadı. Orada Ferhat. Alamadı önüne. Melih.
O gözükmemişse o golü bir.
Keramettin vurdu. Top dışarıda. Ozan. Halil. Halil pası harika yere şimdi Ferhat. Ferhat çek topu Ferhat. Pasını verdi Melih. Melih çekti Melih. Melih pasını verdi Halil. Halil vurdu. Son anda Hasan'dan döndü top şimdi Cihan. Cihan geçemedi. Hasan. Orada hata geldi şimdi. Davut. Davut. Davut geçemedi rakibini Hasan. Yunus pas iyi yere şimdi Hasan. Hasan pasını verdi Keramettin. Keramettin çek topu Keramettin. Keramettin. Top dışarıda. Melih. Davut. Döndü geriye. Tek. Orada Davut vurdu. Son anda müdahale Salih'ten. Ferhat. Pasını verdi Halil. Orada Melih çek topu Melih. Can ayak koydu orada. Samet. Şimdi Yunus aldı. Düzeltiyorum Hasan. Hasan pasını verdi. Top geçmedi. Şimdi tekrar Hasan. Erdal ayak koydu orada. Samet orada ayak koydu. Şimdi Cihan. Ferhat. Erdal. Erdal bir çalım Erdal. İkinci çalım Erdal'dan. Erdal gitti. Erdal. Erdal vurdu. Top dışarıda.
Normal saat
Yunus. Yunus pasını verdi orada. Müdahale geldi. Kafayla karşıladı Samet. Halil. Halil'den harika bir çalım. Halil. Halil. Halil gitti. Halil yerde kaldı. Orada Erdal uzun oynadı. Samet ıskaladı topu. Davut. Pasını verdi. Halil. Halil'den pası yere Davut. Davut vurdu, verdi. Ve Erdal boş kale tamamladı.
Arkadaşlar artı 2.
Keramettin vurdu Ozan. Melih. Melih pasını verdi. Ferhat. Yuşa. Yuşa'dan bir çalım. Yuşa Hasan'a geçti. Yuşa ikinci çalım. Yuşa vurdu. Son anda müdahale İlyas'tan. Korner kullanıldı şimdi. Bir röveşata. Pas farklı dışarıda. Erdal Junior. Orada Samet uzun oynadı. Ferhat çıktı. Ferhat. Ferhat baktı kaleye. Ferhat vurdu. Top dışarıda. Uzun top İlyas'tan. Cihan kontrolü kötü. Hasan. Yunus. Pasını verdi Samet. Samet geçemedi Erdal'ı. Şimdi Yunus. Yunus baktı kaleye. Pasını verdi. Bir şut ve gol. Samet'in golü. Samet çok usta işi bitirişle. Golünü attı. Orada harika paslaşma şimdi Erdal. Erdal. Erdal son anda müdahale. Salih'ten Erdal çekti Erdal. Orada hiçbir arkadaşı yok. Cihan. Cihan. Cihan pası. Dışarıda. Ve maç bitti.